Herkese merhaba. Bugün büyük gen yükseltmenin birinci bölümündeyiz. Böyle çok seversiniz, part part gidebiliriz. FIFA Mobile oynayanlar bu kanala abone olsun, like atsın. Oynamayanlar da olabilir. Herkes abone olsun. İsteyenler. Büyük gen yükseltme, evet. Şimdi arkadaşlar, oyuncularımı alıp ben geliyorum. Ya da bilmiyorum, oyuncuları beraber mi alsak ya da arkadaşlar ben alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, büyük gen yükseltmemiz başlıyor şimdi. Buraya arkadaşlar ben Robben'i düşündüm coins'ine tutması için. Sancho da alabilirdim ama Robben daha mantıklı. Gittim SBC yaptım, hemen geldim. Buraya hileli dediler. Arkadaşlar ben bir hata yaptım. Animasyonlu olsun diye 9 milyon verdim. Normalde bunun değeri 5,5 6,5 milyon, 9 milyon verdim Clark Levin'e. 100 yapacağım. Niye böyle bir şey yaptım ben de bilmiyorum. Barak çıkıyor. Üstadımız geliyor. Diego Maradona geliyor. Maradona. <clears throat> Ve arkadaşlar burada Pepe geliyor. Arkadaşlar büyük gen yükseltmeyi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Orada yükseltmeler de yapacağız. Şu an coins bitti, yükseltmeleri yapamıyorum. Patricio değişecek. Pires kalabilir. Kalsa yükselecek. Robben yükselecek. Beckham'ın Prime yapacağız. Her şey var arkadaşlar. Bir tek tek gidelim. <clears throat> Cidden bu defans Sımço hele Varan falan. Rudiger. Pepe öneririm yani. Romero, Hummels almayın. Hadi Hummels bilmiyorum da Romero çöp. Romero hiç önermiyorum. Ben aldım, kullandım. Koşmuyor. Kesinlikle topa müdahale etmiyor falan. Aa, tek tek kadrom bu. Normalde 141 genim tek tek kadromda. Niye böyle normalde 141 genim tek tek kadromda 140 genim. Beşli defans falan. Levin. Bakalım hileli dediler. Biz de inandık yani. 9 milyon verdik oğlum. Kalazi kalabilirdik ya. 2 metre adam. Dediler her topa kafa falan atıyor. Bilmiyorum tabi. Maradona çok iyi arkadaşlar. Bir tek kafa vuramıyor. O da onu vuramazsın yani artık. Bazı salaklar diyorlar Maradona kafa vuramıyor, çöp. Ya zaten Maradona niye kafa vursun ki? Senin santraforun mu yok? Yani git kendine ilk önce santrafor al. Adam her şey yapıyor ya Maradona. Levin. Yapma. Pires. Arkadaşlar sol orta sağ kullanıyorsanız, benim gibi ikonunuz falan yoksa gol yedik ama önemli değil yani, öylesine girmiştik zaten.
İkonunuz yoksa ya benim ikonum var, çok değiştirmeyi düşünmüyorum ama ikonunuz yoksa kesinlikle Utots Bamba alın. Adam bug'lı. Cidden bug'lı. Utots Bamba 98'lik, ucuz da 6.5 falan. Levin vur bakalım kafayı. Levin yapma Levin. Hileli dediler. Aldığım gibi hiç denemeden 95 yaptım. Çünkü dediler iyi. Animeli keşke o kadar vermeseydik animasyonu diye ya. 9 milyon. Normal fiyatı 5,5-6 milyon bakabilirsiniz. Ama ben de animasyonsuz hiç sevmiyorum. Mükemmel offside olmasın. Gerrard gole gitsin. Ha, gol. Tamam, sıkıntı yok. Gerrard da mükemmel. Yani Rakitic büyüktür Gerrard diyorlar da Gerrard kimya falan veriyor. Ben hayatta Rakitic almayı düşünmüyorum. Hayatta değil de alabilirim de yani. Gerrard da bence çok iyi bir şey. Gerrard'ınız varsa bence Rakitic'le değiştirmeyin. Ama Kaka'nız varsa Prime Icon. <clears throat> Bu alınan ikon puanları harcayarak var ya. O varsa Maradona'yı tak alın değiştirin. Özellik olarak Maradona 1000 basıyor. Kaka'nın Prime Icon olmasına rağmen Maradona çok daha iyi. Bir de zaten 106'lık Garrincha gelmiş. O cevher veren cevher bayağı 70 bin 75 bin cevher lazım. Yanlış değilsem. <clears throat> Onu da artık işte dünya birincileri falan arıyor. Bizlik bir şey değil o. Ama Maradona kesin alın ya. Maradona mükemmel. <clears throat> Levin'i de bilmiyorum. Satabilirim. Biraz bir deneyim önerebilirim size. Siz benim gibi animasyonlu olsun diye 9 milyon vermeyin. 5,5-6 milyon verin yeterdir. Yeder falan al. Yeder Andre Silva alabilirsiniz o fiyata diyorsunuz. Hani ne bileyim o fiyata ben Yeder falan alırım. Yükseltme, XP falan yok. Öyle Yeder falan al. Ama Silva mı Yeder mi deseniz Silva. Net Silva. Ama onlar yerine Kalazik alın. Yani 2 metre her şeye vuruyor diyorlar. Kafa atıyor. <clears throat> Varan da çok iyidir. Tots var ama ha. Yüzlük Varan değil. Tots Varan'ı alın 100 yapın. Yüzlük Varan'a 1000 basar. Bak Maradona Maradona. Of. Full de hocam ama orada yani. <clears throat> Baya bir fulldu yani. Bakın. Borja da çöp yani, bu şey veriyorlar ya. Onu da kullanma yani. Ne diyecektim? Geniniz 110 gen falansa kullanın Borja. 140 falansa benim gibi hayatta kullanmayın. İşte böyle çok Düşük genlilere verilir, kullanılır yani ancak o şekil. Yoksa hayatta kullanılmaz. Berbat bir kart ya. Onun yerine gidin Joao Moutinho kullan daha iyi. Akın Fevi de çok bu arada. Muslera daha iyi. FIFA Renders'dan karşılaştırın istiyorsanız ben karşılaştırdım. Muslera 98'lik haliyle Akın Fevi geçiyor. Bir de 99 yapın pat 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 patakütü. Uy, Levin inanılmaz geçti. Levin inanılmaz da bir orta. Agüero vur şu topu. Agüero vurması lazım. Çok da önemsemiyorum maçı zaten. Öylesine girmiştik. Bu da kendisini iyi oynuyor zannediyor herhalde böyle havalar falan. Bari bir tane atmaya çalışalım. Arkadaşlar çok görüyorum yani böyle Romero öneren. Diyorum Romero çöp. Diyor sen oynamayı bilmiyorsan Romero ne yapsın? Ben nasıl böyle güzelim kadro Romero çöpünü alabilirim ya? Bir kere geninden bile 97. Artık hani 150 gene geçenler oyuncu çok iyi değilse 97 99'dan vazgeçsin.
Bebê. Sen o حرام تربط الباب علي.
Fekir mekir geçiyor. Satacak oyuncu diyor ki borca çöpü falan var. Direkt derecesini aldım aktardım. He, bunu yükseltmiştim ben şey için. Bu fon için falan. Evet arkadaşlar bir spoiler verim. Bir dahaki <clears throat> ikinci büyük gen yükseltmeyi istiyorsanız burada gördüğünüz gibi bu fonum hazır. 5 gün sonra Prime Comeback'ım ve birkaç gen yükseltme, kimleri yükselteceğimi söylemeyeceğim. Öyle spoiler verdim. Bak puanıma da bakın. Gördüğünüz gibi bir maça girelim bu fondan. O sırada anlatırım size. Gördüğünüz gibi ikinci büyük gen yükseltmeyi istiyorsanız bu video like bombardımanı atın. Yorum da yazın. FIFA oynayanlar bakar, kadro paketi yorumlamamız da var. Yani FIFA oynayanlar ismini falan yazar ya da DC'den hallederiz onları. Siz bize SS'ini atarsınız. Oradan yaparız yani. Agüero. Ya burada gümüş oyuncu bile atıyor yani. Buradaki botlar çöp.
Hop Maradona, Maradona. Sevinci de bayağı sevdim ben ya. Böyle alıyor, hop oku fırlatıyor. İyi kart. Kaka'dan bile iyi. FIFA Render'dan yapın. Tabi böyle oyunu yeni başlayanlar, oyunu bilmeyenler, cidden oyunu oynamayı bilmeyenler. Ne alakası var Kaka Prime koy, karşılaştırın. FIFA Render'dan bakın, karşılaştırın. 1000 basıyor Maradona'ya. Maradona 1000 basıyor Kaka'ya. Varane da çok iyi stoper yani, öneririm. Ama Tots halini öneririm. Diğer kartı yüzlüğü çöp. Sol orta saha arıyorsanız dediğim gibi Bamba alın. Ucuz da fiyatı. Orta saha Marcos Llorente falan. 98'lik Utots. Onlar da çok iyi. 98'leri değerlendirin ya. Onlar çok ucuz yani. Onları alın alıyorsanız. Bende Marcos Llorente vardı. Gitmek zorunda kaldı. Maradona geldi. <clears throat> İkonunuz Koeman veya Blanc ya da diğer çöp ikonlar değilse değiştirmeyin. Ama çöp ikonlarsa artık değiştirin. Blanc'la Koeman'la kullanan ne bileyim yani artık. Ama misal Maradona, Gerrard, Beckham onlar da haline kullanılabilir. Beckham'ı kullanmayan görüyorum. Adamın kadrosu 120 iken Beckham'ı beğenmiyormuş. Senin kadron sanki çok mükemmel de. Robben, Iron Robben, Robben. Cidden ama iyi kadrolar da görüyoruz biz de. Benden iyi çok kadro var. Benim kadromda iyi değil ama ikinci gen yükseltmede bomba olaylar olacak arkadaşlar. <clears throat> Defans hattını bayağı beğeniyorum. Yani üçlü defansta bile giriyorum teke teke, tek beşli de değil. O zaman bile inanılmaz yani gol yemiyorum. Koray Yıldırım falan diyor da üçlü defansta gol yersin, kanser olursun. Ben bu defanslarla yemiyorum yani. Beşli defansta da giriyorum. Beşli defansta daha çok yiyorum. Çünkü kanat yok, anladınız mı? Yani çok geride duruyor Pires'le Robben. Ben o yüzden üçlü oynuyorum ama öylesine bir tane yaptım. Arada giriyorum beşli defansta. Aktifmiş. <clears throat> Arkadaşlar şimdi videomuzun sonuna gelelim. Like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.